Niğde Organize Sanayi Bölgesi, iki bin yirmi dört yılında yaklaşık yirmi dört megawattlık güneş enerjisi santrallerinin devreye girmesiyle enerji ihtiyacının yüzde otuzunu güneşten karşılayacak. Kentte yedi yüz dört hektar alanda faaliyet gösteren Niğde Organize Sanayi Bölgesi, iki bin on yedide tüzel kişiliğine ait beş megawattlık güneş enerjisi santrallerini devreye aldı. Niğde Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Altunbaş, yenilenebilir enerji altyapısını önceden hazırladıklarını söyledi.
Biz çok önceden hazırlığımızı yaptık. Bir O S B tüzel kişilikti malumunuz. O S B tüzel kişiliğinin bir ortak malı olsun. Bu mantıkla bu, bu gördüğümüz tesisi beş megawattır burası. iki bin on yedi yılı on birinci ayında devreye aldık. Çok iyi verim alıyoruz. Yıllık on buçuk milyon kilowatt saat elektrik alıyoruz. Ekonomik ömrü de yirmi beş yıl. E, toplamda dolar olarak getirisi buranın O S B'ye yirmi iki ile yirmi beş milyon dolar bir getirisi olacak. Ancak bu yüzde yüz krediyle kullandık. Sanayicinin cebinden bir kuruş çıkmadı. Bu kendi borcunu ödedi. Yıllıkta iki yüz iki yüz elli bin dolar da e, bütçemize para kalıyor. Öz kaynaktan karşılayacağımız yatırımlarımızı yapıyoruz. Tabii e, şeyle de kalmıyor, güneş enerjisi kalmıyor. Biz bu civarda e, karşı dağlarda gördüğünüz İtulumaz mevkisinde bir milyon sekiz yüz bin metrekare e, yer işaret ederek e, yenilenebilir enerji alanı olarak tescil ettirdik. Milli Emlak. Bu tepelerimizin rüzgarla e, kalan güneye bakan kısımlarında güneş enerjisiyle donatılması mümkün. Ayrıca e, güney tarafımızda, batı, batı tarafımızda düzeltiyorum, genişleme alanımız var. İnşallah burada gerçekleştiği takdirde bir elli veya altmış megawatt bu neydi O S B'mizin tamamına veya en azından yarısına yetecek kadar bir ortak güneş yenilenebilir enerji girişimimiz, projemiz mevcut. Bunu eğer başarabilirsek sanayicilerin gücü oranında bunlara ortak edip burada tekrar güneşten yenilenebilir enerjimizi üretmeye çalışacağız inşallah. Şu anda bizim tüzel kişiliğimiz beş megawatt. Ee, diğer sanayicilerimizle, sanayicilerimizle beraber yirmi üç yirmi dört megawatt kurulu güç var. Şu anda aktif çalışıyor. Yaklaşık yirmi dört yirmi dört buçuk megawatt da e, şey, müracaat var ve müsaade var. Bunlar inşallah iki bin yirmi dördün altıncı ayına kadar devreye girecek. Bu ikinci kısım dediğim iki bin yirmi dörtteki otuz, yirmi dört yirmi beş megawattlar devreye girerse bu da yaklaşık yirmi beş otuzuna falan teka-, tekabül ediyor. Tabii önümüzdeki yıl e, yatırım yapan firmaların performansları yatırım e, gücümüzü belirleyecek. Büyük tesislerimiz devreye girdiğinde iki bin yirmi dördün altıncı ayında yüz yetmiş megawatt'a falan bir elektrik ihtiyacımız olacak. Tabii bunda yüzde yirmi beş ile otuzunu sadece güneşte yenilenebilir de karşılamış olacağız. Ancak Eğer genişleme alanımız bakanlıktan onay görür, bu tesisimizi yapabilirsek yüzde ellisine, elli beşine hatta altmışına ulaşmak mümkün. Eğer bir de sanayicilerimiz de bu rüzgar bölgesinden ihaleyle bir rüzgar alabilirsek ki O S B tüzel kişiliğin de beş megawatt bir rüzgar şeyimiz bu bölgeye, üst tarafa. Bunu da alabilirsek yüzde altmış yetmişlere doğru çıkartmayı düşünüyoruz.